Berat Altındağ, Siraç Bakırcı. Bakırcıları duymadım. Ama Abbas Bey'i bilirim. Durum vahim.
Evet, çok vahim. Ama maalesef doğuda olan şeyler bunlar.
Bu topraklar, bu coğrafya. Buranın asıl derdi ne biliyor musunuz? Yalan yanlış ön yargılar. Ülkenin bütün çirkinliklerinin bu topraklara mal edilmesi.
İyi de Sayın Savcım, ben Batı'da erken yaşta evliliklerin yapıldığını duymadım hiç. Töreler yüzünden yapılmıyor mu bu tarz saçmalıklar?
Ne töresi avukat bey? Bunların töreyle falan alakası yok. Ülkenin her tarafında küçük yaşta kız çocuklarını alıp satanlar mı? Zorla evlendirenler mi? Hiç acımadan kendi öz çocuklarını bile diri diri gömen anne babalar mı? Hangi birini diyeyim? Nasıl bir günaha battıklarının kendileri bile farkında değiller. Mesele bu kadar hassas olunca da hiç kimsenin sesi çıkmıyor tabii. Siz kararlı mısınız şikayetçi olmakta?
Birileri bir yerden başlamalı Sayın Savcım.
Başlamalı. Başlamalı. Türkiye'deki her iki kadından birinin on sekiz yaşının altında evlendirildiğini biliyor musunuz? Son yirmi senede iki milyona yakın çocuk başlık parası adı altında alınıp satıldı bu ülkede avukat bey. Çocuk yaşta evlendirme vakalarının çoğu da bizim o medeniyetin beşiği dediğimiz batıda gerçekleşiyor. Hiç kimse de hiçbir şey yapmıyor.
Sayın savcım, lütfen ne gerekiyorsa yapar mısınız?
Ailelerinize rağmen mi? Bunun sonunda cezaevini boylayacaklar. Buna hazır mısınız?
Biz her şeye hazırız.
Günaydın Cennet Hanım.
Günaydın öğretmen bey.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın Lavin. Bak arkadaşların içeri giriyor. Hadi sen de git bakalım arkadaşlarının yanına.
Beni çağırmışsınız.
Cennet Hanım, Lavin'in bir rahatsızlığı var mı?
Nasıl?
Ee, arada sırada garip bir şekilde halsizleşip olduğu yerde kalıyor. Sesi soluğu kesiliyor.
Öyle mi?
Belki okula aç geliyordur. Siz okula göndermeden kahvaltısını yaptırıyor musunuz?
Her sabah mutlaka bir şeyler yedirmeye çalışıyorum.
Eğer çocuğunuzun bir rahatsızlığı varsa daha fazla dikkat etmeniz gerekir. Bakın, biz de sorumluluk altındayız. Lütfen daha ciddiye alalım bu durumu.
Peki, peki öğretmen bey.
İlk ne zaman getirmiştin beni buraya hatırlıyorsun? Anam ölmüştü. O kadar çok ağlamıştım ki. O zaman kolumdan tutup bana demiştin ki... Ne zaman üzülsem buraya gelirim. İçimi dökerim. Kerem, tamam sevdim seni. Yanlış yaptım biliyorum. Ama sen demiştin ya, sevdim ne yapayım? Ben de sevdim işte. Ama söylemedim hiç kimseye. Tuttum içimde.
Olmuyor Sozan. Olmuyor. İçimden bir şey var. Atamıyorum. Oturdu kaldı orada. Gitmiyor.
Hadi eve gidelim. Anam merak ediyor seni. Hele dünkü olanlardan sonra.
Ne oldu dün?
Yok. Yok bir şey olmadı.
Sozan söyle ne oldu?
Yok bir şey.
Sozan uzatma söyle.
Bekir.
Bekir.
Bekir olanları duymuş.
Ee?
Ayağının altını öpeyim dinle beni.
Bak deli etme, ne oldu söyle.
Bekir dün geldi seni sordu. Babam ki çok dövdüler. Her yerde seni arıyor. Kurban olayım gel eve. Geçme bir yere.
Bekir ha?
Oo hayırdır Bekir, erkencisin. İşine bak oğlum.
Ben çok yol aldım sanıyordum. Çok değiştim. Ama ne yaparsan yap bazı şeyleri değiştiremiyorsun işte. Senden gizledik. Senin bizi ayıplayacağını, karşı geleceğini düşündüm.
Benden çekinmem bir şey değiştirmedi ki kardeşim. Anlıyorum seni. Ama Zeliha bana anlattığında ben çok sevinmiştim. Bundan sonra Zeliha'nın yanında Berat olacak, gözün arkada kalmayacak demiştim kendime. Sırf seninle evlensin diye otobüse kendi ellerimle bindirdim. Yola ben koydum. Olanlara bak Berat.
Siraç, ne olur. Zeliha benimle konuşmuyor. Beni istemediğini söylüyor.
Haksız mı?
Haklı. Haklı ama benim bir suçum yok ki. Ne olur sen anla beni kardeşim. Olanları sen de biliyorsun. Ben iki sene sonra sırf onun için, onun hatırı için evi aradım. Ama sonra işte karakol, nezaret. Siraç, ne olur bir şey söyle. Yardım et.
Bilmiyorum Berat. Söyleyemem. Seninle ilgili Zeliha'ya hiçbir şey söyleyemem.